Akşam güneşi perde aralığından süzülüp mutfağın beyaz fayanslarına vururken, Elif tezgahın başında sallanan çaydanlığa dalmıştı. O gün evde bir tuhaflık vardı. Sanki hava ağır, duvarlar dar, zaman yavaş akıyordu. İçinde bir huzursuzluk geziniyor. Adı konulmamış bir şey göğsünde hafifçe baskı yapıyordu. Kızının evliliği son aylarda sallantıdaydı. Tartışmalar, suskunluklar, aynı çatı altında iki yabancı gibi yaşama. Elif bunu görüyordu ama kimseye bir şey söylemiyordu. Hele damadı Murat'a hiç söylemiyordu. Çünkü Murat her zaman saygılı, sakin, dikkatli konuşan bir gençti. Öfkesini saklamayı bilen ama aynı zamanda içinde büyük bir fırtına taşıyan biri olduğunu da Elif sezmişti.
Kapı hafifçe aralandı. Ayakkabıların tıkırtısı duyuldu.
Elif başını çevirmeden, sadece nefesinden tanıdı gelenin kim olduğunu. Murat, geldin. Evet anne, dedi Murat, yorgun bir sesle. Ceketini askıya astı, ayakkabılarını düzenli bir şekilde kenara koydu. Adamın bu titizliği bile Elif'in içini burkuyordu. Dışarıda hava biraz serinledi. Elif'in içinden anne diye hitap edişi geçti. Kızı bile bazen böyle söylemezdi. Murat'ın içtenliği her zaman savunmasız bir sıcaklık taşırdı. Elif'i de farkında olmadan içine çekerdi. Çay koyayım mı? Dedi Elif, çok doğal bir şey söylemiş gibi. Murat hafifçe gülümsedi.
O gülümseme Elif'in içini dalgalandırdı.
Olur. İyi gider.
İkisi de sustu.
Mutfağı sadece çaydanlığın kaynayan sesi dolduruyordu. Elif, ince belli bardaklara çay doldururken, Murat sandalyeye oturmuş, avuçlarını birleştirmiş, başını hafifçe eğmişti. İçi dolu gibiydi ama konuşmak için kelime bulamıyordu. Sonunda sessizlik ona ağır geldi. Bugün tartıştık yine, dedi, kısık bir sesle.
Elif'in eli durdu.
Çay kaşığı bardakta bir an hareketsiz kaldı. Yine mi? Diyebildi sadece.
Sesinde yargı yoktu.
Merak, endişe ve biraz da kırgınlık vardı. Murat başını kaldırmadan devam etti. Sanki beni artık duymuyor. Ne söylesem ters geliyor. Evde sürekli bir buz duvarı var gibi. Elif derin bir nefes aldı. İkiniz de çok yoruldunuz. Biraz durmak iyi gelir. Anne, dedi Murat, ilk defa gözlerini kadının gözlerine dikerek. Seninle konuşmak daha kolay. En azından beni anlıyorsun.
O an Elif'in içinden bir sıcaklık yayıldı. Bu söz, olması gerekenden fazla etki etmişti. Kadın yüzünü hemen çevirip çaydanlığı aldı. Sanki saklaması gereken bir şey varmış gibi. Ben sadece, dedi Elif, bir annenin yapması gerektiğini yapıyorum. Ama biliyordu. Bu his, anneliğin sınırlarını aşıyordu. Murat'ın bakışları, Elif'in ruhunda yankılanıyordu. Murat çayından bir yudum aldı. Bazen, evde kalmasam daha iyi olurmuş gibi hissediyorum. Elif hızla döndü. Sakın öyle konuşma. Aynı evde yaşamak kolay değil. Ama kaçmak hiçbir şeyi çözmez. Murat başını salladı ama yüzünde kırılgan bir ifade vardı. Elif ondan gözlerini kaçırmak istedi ama yapamadı. İçinde yükselen bir kor gibi duyguyu söndüremiyordu. Birden elektrik kesildi. Işıklar bir tıslama sesiyle söndü, mutfak karanlığa gömüldü. Murat hafifçe gülümsedi. Tam zamanında. Elif mum aramak için dolaba yöneldi. Karanlıkta eli Murat'ın koluna değdi.
O kusuku tema zikizinin de nefesini tuttu.
Murat'ın sıcak teni, Elif'in bileğini öyle bir sardı ki, kadın bir an durakladı. Sonra elini hızla çekti. Pardon, dedi fısıltıyla. Bir şey olmadı, dedi Murat ama sesi olması gerekenden daha yumuşak, daha derin çıkmıştı. Elif sonunda bir mum buldu, yakıp masanın ortasına koydu.
Turuncu alev yüzlerini aydınlattı.
O ışıkta Murat daha farklı görünüyordu. Daha genç, daha kırılgan, daha tehlikeli bir şekilde yakın. Biliyor musun? Dedi Murat, alevin dansına dalarak, evde tek nefes aldıran yer burası. Sen varsın burada.
Elif'in kalbi hızlandı.
Öyle konuşma, dedi kısık bir sesle. Bu doğru değil. Doğru olmayan ne? Dedi Murat, başını kaldırıp ona bakarak. Gerçek hisleri saklamak mı? Yokmuş gibi davranmak mı?
Elif'in içi titredi.
Bu sözler fazla yakındı. Fazla çıplaktı. Fazla riskliydi. Murat, dedi, adama bakmadan.
Sınır.
Murat sandalyeden kalktı. Yavaş, düşünerek.
Elif'in yanına yürüdü.
Kadın nefesini tuttu. Adam masanın hemen yakınına geldi. Ama dokunmadı. Sadece orada durdu. O kadar yakındı ki Elif onun nefesini hissediyordu. Ben sınırı aşmıyorum, dedi. Ben sadece kayboluyorum. Elif derin bir yutkunma sesi çıkardı. Kalp atışları kulaklarında çınlıyordu.
Murat dur.
Ama sesi zayıftı. İkna edici olmaktan çok uzak. Murat yavaşça elini uzattı, masanın üzerindeki mumun yanına koydu. Parmağı alevin hemen yanından geçti.
Alev hafifçe titreşti.
Bu alev gibi, dedi adam.
Dokunmak istiyorsun, yakacağını biliyorsun.
Ama yine de çekilmiyorsun. Elif'in içinden bir şey koptu. Sanki yıllardır sakladığı bir duygu kabuğunu kırdı. O an Murat'ın yüzüne baktı. Gözlerinin dibindeki karanlığı, acıyı, arzuyu gördü. Murat, biz, dedi. Ama cümle yarım kaldı. Murat bir adım daha attı. Elif geri çekilmedi. Belki de artık çekemiyordu. İçindeki fırtına çok güçlüydü. Tam o anda dışarıdan sert bir kapı sesi duyuldu. Murat'ın gözleri büyüdü.
O C.
Elif hemen pencereye koştu. Onlar geldi. Murat derin bir nefes aldı, geri çekildi. Yüzündeki tüm duyguları saniyeler içinde sakladı. Elif de hızlıca kendini toparladı. Saçlarını düzeltti, masayı düzeltti. Ama ikisi de biliyordu. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Kapı açıldığında içeri önce soğuk hava, sonra da tartışma kokusu taşıyan kısa bir sessizlik doldu. Elif'in kızı Derya ayakkabılarının bağcıklarını sertçe çözüyor. Yüzündeki öfkeyi saklamaya bile çalışmıyordu. Ardından çantasını kanepeye fırlattı. Murat mutfaktan çıkmış, nötr bir yüzle salona yönelmişti ama omuzlarının gerginliğini gizlenemiyordu. Elif ise ikisinin arasında bir gölge gibi duruyor. Hem olanı izliyor, hem de hislerini bastırmak için derin nefesler alıyordu. Derya başını kaldırınca Murat'la göz göze geldi. O anda gözlerinin içinde küçük bir fırtına koptu. "Gene evde misin?" dedi buz gibi bir tonda. Murat sakin olmaya çalıştı. "Evet Derya, bugün biraz erken çıktım." "Tabii," dedi Derya alayla. "Tabii erken çıkarsın. Çalışmak zor oluyor çünkü, değil mi?" Elif hemen araya girmek istedi.
Kızım.
"Anne karışma," dedi Derya, kaşlarını çatıp.
Lütfen karışma.
Murat'ın yüzünde hafif bir acı belirdi ama ses tonu sabitti. "Yorgunum sadece."
Tartışmak istemiyorum.
"Ben de istemiyorum," diye bağırdı Derya, sonra sesini bir anda alçalttı. "Ama sürekli kaçıyorsun. Konuşmak yerine kaçıyorsun." Elif mutfağın kapısına yaslanmış, ikisinin de her kelimesini içine çekerken göz ucuyla Murat'a bakıyordu. Adamın yüzünde az önce mutfakta saklanamayan duygular tamamen yok olmuştu. Bir anda kendini kapatmış, buz gibi bir kabuğa bürünmüştü. Elif bunu görünce içinde tuhaf bir sızı hissetti.
Sanki Murat o an sadece karısına değil, ona da uzaklaşıyordu.
Derya odasına sinirli girerken kapıyı sertçe kapattı.
Ev bir anda sessizleşti. Bu sessizlik o kadar gergindi ki, Elif nefesini tutmuş gibi hissetti. Murat başını duvara yasladı, gözlerini kapadı. Ben kötü biri değilim, Elif anne, gerçekten değilim. Oğlum, dedi Elif, istemsizce çok yumuşak bir sesle. Murat gözlerini açıp ona baktı. O bakışta o kadar kırılganlık vardı ki, Elif'in içinden bir şey daha çözüldü. Yaklaşmak, elini tutmak, sarılmak. Bunların hepsi aklından bir anda geçti ama hiçbirini yapamadı. Sözde bir sınır vardı ve o sınır artık kağıt kadar inceydi. Bilmiyorum, dedi Murat, yavaşça.
Ne yaparsam yapsam yetmiyor.
Bu evde her gün biraz daha kayboluyorum. Elif adım adım yaklaştı. Ama dokunmadı.
Kimse senden mükemmel olmanı istemiyor.
Murat acı bir gülümsemeyle, öyle mi? Dedi. Derya öyle düşünüyor sanmıştım. Elif omzuna dokunacak gibi yaptı ama son anda elini geri çekti.
Sen elinden geleni yapıyorsun.
Murat kadının gözlerine baktı. Sen böyle söyleyince, inanıyorum. Bu cümle Elif'in göğsüne kor gibi düştü. Öyle bir an oluştu ki, ikisinin arasında görünmez bir ip çekildi. Sessizlikte sadece kalp atışlarının ritmi vardı. O anda koridordan Derya'nın ayak sesleri duyuldu. Murat anında geri çekildi. Elif de yüzünü başka tarafa çevirdi. Ama ikisinin gözlerinde az önce yaşananın izi hala sıcaktı. Gece çöktüğünde ev sessizleşti. Derya odasında kendi dünyasına kapanmıştı. Murat ise balkona çıkmış, sigara içmeden sadece soğuk havayı soluyordu. Elif dayanamadı, ona bir battaniye götürdü. Üşüme, dedi. Murat şaşırdı ama teşekkür etti. Elif battaniyeyi omuzlarına bırakırken parmakları Murat'ın boynuna hafifçe değdi. O küçücük temas, ikisinin nefesini aynı anda hızlandırdı. Elif anne, dedi Murat, çok yavaş. Sen olmasan, gerçekten ne yapardım bilmiyorum. Abartma, dedi Elif ama sesi zayıflamıştı. Abartmıyorum, dedi adam. Sen beni duyuyorsun.
Dinliyorsun.
Bazen biri insanı sadece dinlese bile, hayat kurtarır. Elif'in gözleri doldu ama çabucak başını çevirdi. Böyle konuşma, Murat. Gerçek bu.
Elif nefesini kontrol etmeye çalışıyordu.
Murat, bak ben senin 10 yaşındayım.
Böyle şeyler. Yaş, diye kesti Murat. Bazen hiçbir şey ifade etmez. Elif'in kalbi bir an durdu sandı. Öyle bakma, dedi Murat, sesini alçaltarak. Sanki ne hissettiğimi bilmiyormuşum gibi.
Elif gözlerini kapattı.
Bu yanlışı yapamayız. Yanlış mı? Dedi Murat. Yanlış olan ne biliyor musun? Bir evde iki yabancı gibi yaşamak. Sevgi yok, ilgi yok, dokunuş yok. Sadece sessizlik. Sen, bana insan olduğumu hissettiriyorsun. Kadın nefesini tuttu. Bu söz onu derinlerden vurmuştu. O an Elif kendi içinde sakladığı şeyle yüzleşti. O da Murat'ın varlığında bir sıcaklık, bir yakınlık, bir değer buluyordu. Uzun zamandır kimse ona böyle bakmamış, böyle hissettirmemişti. Lütfen Murat, dedi, sesi titreyerek.
Dur.
Ne olurdur. Murat bir an sustu. Sonra çok yavaş bir şekilde elini uzattı. Elif geri çekilmedi. Sadece bekledi. Murat elini Elif'in yanağına götürür gibi yaptı ama son anda durdu. Parmakları havada asılı kaldı. Dokunmamı istedin, dedi adam fısıltıyla. Az önce, gözlerinde gördüm.
Elif'in dudakları titredi.
Ben, sadece. Yalnızdın, dedi Murat. Ben de öyle.
Rüzgar balkon perdesini dalgalandırdı.
Ev sessizdi. Dünya küçülmüş, sadece ikisi kalmıştı sanki. Murat yavaşça yaklaşmaya başladı. Elif geri adım atmadı ama gözleri doldu. O kadar yakındılar ki, iki nefes birbirine karıştı. Tam Murat elini kadının yanağına koyacakken Derya'nın kapısı sertçe açıldı.
Elif'in telefonun çalıyor.
Elif hızla toparlandı, geri çekildi, nefesini düzenlemeye çalıştı. Murat başını yana çevirdi. Çenesindeki gergin kaslar belli oluyordu. Kadın hızla telefona gitti. Arayan komşusuydu, kısa bir şey söyledi. Ama Elif konuşmamın içeriğini duymuyordu. Kulağı hala Murat'ın nefesinde, kalbi hala az önceki yakınlıkta atıyordu. Telefonu kapattıktan sonra derin bir nefes aldı. Ama o an fark etti. Artık bu duyguları saklamak, görmezden gelmek mümkün değildi. İkisi de adım adım geri dönülmez bir yere ilerliyordu. Telefonu kapattıktan sonra Elif uzun bir süre olduğu yerde kaldı. Ses duymuyor, görüntü seçmiyor, sadece nefes alıp veriyordu.
Dizlerinin bağı hafifçe çözülmüş gibiydi.
Az önce Murat'ın yüzü, yaklaşan nefesi, parmaklarının havada asılı kalan sıcaklığı hala teninde dolaşıyordu. Kendi kendine dur artık, böyle şey olmaz, Demek istedi ama içindeki ses cevap verdi. Çok geç. Elif salona döndüğünde Murat balkondan içeri gelmişti. Ama yüzünde o sakin maske yeniden vardı. O maskeyi görmesi Elif'in içini daha da incitti. O maskenin altında saklananı az önce görmüş, hissetmişti. Derya hala odasındaydı. Kulaklık takmış bir halde kendi dünyasına gömülmüş. Sanki evin içinde üç ayrı hayat sürüyordu. Kesişseler bile birbirlerine değmeyen üç ayrı ruh.
Elif mutfağa geçip masaya oturdu.
Ellerini dizlerinin üzerinde birleştirmiş, boşluğa bakıyordu. Dakikalar sonra Murat sessizce yanına oturdu. Sandalyenin çıkardığı hafif ses bile Elif'i irkiltti. Konuşmamız gerek, dedi Murat, kısık bir sesle.
Elif gözlerini kısardı.
Hayır.
Konuşursak kontrolü kaybederiz.
Murat'ın gülüşü acıydı. Kontrolü kaybetmedik mi zaten?
Elif gözlerini kapadı.
Öyle deme. Bir anlık, sadece bir anlık bir şeydi. İkimiz de duygusal bir dönemden geçiyoruz. Bir anlık mıydı? Dedi Murat, ona eğilerek. Gerçekten öyle mi hissediyorsun?
Elif'in boğazı düğümlendi.
Bir yandan doğruları söylemek istiyor, bir yandan her şeyi geri çekmek, kendini korumak, kızını korumak, Murat'ı korumak, her şey birbirine karışmıştı. Murat, bak, dedi yavaşça. Ben senin hayatını zorlaştırmak istemem. Zaten evde gerilim var. Bu ikimizi de daha kötü bir duruma sokar. Murat birkaç saniye sustu. Sonra başını masaya doğru eğdi. Beni bu hayatta en çok rahatlatan tek insan sensin. Kızının bunu anlaması gerekmiyor. Bu başka bir bağ.
Elif'in kalbi o kelimeye takıldı. Bir.
Murat, yanlış yapıyoruz. Yanlışlar da bazen doğru hissettirir. Bu söz Elif'i tam kalbinden vurdu. Çünkü doğruydu. Kendisini yıllardır ilk kez biri kadın olarak görmüş, duymuş, hissetmişti. Üstelik o kişi evin damadıydı. Bu gerçeği düşünmek bile zihnini karartıyordu. Ama kalbi, kalbi başka bir yerde, başka bir ritimde atıyordu. O sırada Derya'nın kapısı tekrar açıldı. Yüzünde kızgınlık yoktu ama boşluk vardı. Sanki tüm enerjisi bitmişti. Anne, biraz konuşabilir miyiz?
Elif o an dünyasının titrediğini hissetti.
Tabii kızım.
Derya odasına dönerken Murat'la göz göze geldi. O an kısa ama keskin bir gerilim oluştu. Derya hiçbir şey söylemeden kapıyı kapattı. Elif ayağa kalkarken Murat kolundan hafifçe tuttu.
Gitme. Elif yutkundu. Gitmek zorundayım.
Peki, dedi Murat, ama sesi çökmüştü.
Dön düzgünce konuşalım.
Elif cevap vermedi. Sadece yürüdü.
Derya yatağın kenarında oturmuş, ellerini sıkıyordu.
Elif yanına oturduğunda kız bir süre sessiz kaldı. Anne, dedi sonunda. Ben bu evliliği taşıyamıyorum. Elif'in yüreği bir anda hızlandı. Derya devam etti. Murat beni artık sevmiyor gibi hissediyorum. Bakışları, sözleri, sanki hep uzak. Bir yabancı gibi.
Elif nefesini tuttu. Kalbi korkusundan sıkacak gibiydi.
Derya'nın gözlerinde yaşlar parlıyordu. Bazen düşünüyorum, dedi Derya, titreyen sesle. Belki de bir başkası var. Elif'in kalbine bu söz bir bıçak gibi saplandı. Kızım, dedi, kelimeleri zor çıkararak. Murat öyle biri değil. Biliyorum, dedi Derya. Ama his, işte anne.
His beni boğuyor. Elif kızının omzunu sardı.
O sırada kendi içinde kopan fırtına onu parçalıyordu. Derya gözyaşlarını silip iç çekti. Boşanmayı bile düşünüyorum, dedi.
Elif'in nefesi kesildi.
Derya, böyle acele karar verme. Anne, artık hiç his yok. Sadece yorgunluk var.
Elif kızının ellerini tuttu.
Bir düşün. Biraz zaman ver. Bu evi, bu hayatı, Murat'ı hemen bırakma. Derya kafasını salladı ama gözlerinde kararsız bir boşluk vardı. Elif salona döndüğünde Murat hala oradaydı. Gözleri yorgundu, bakışı uzak. Konuştu mu? Dedi. Evet. Ne dedi? Elif derin bir nefes aldı.
Boşanmayı düşünüyor.
Murat yüzünü kapattı. Ben de artık böyle olacağını hissediyordum. Sessizlik birkaç saniye sürdü. Sonra Murat çok yavaş bir şekilde Elif'e baktı. Peki, ya biz? Elif bir adım geri çekildi. Biz diye bir şey yok. Az önce vardı.
Elif'in sesi titredi. O yanlıştı.
Yanlış hissettik. Yanlış değildi, dedi Murat, adım atarak. Her şey olması gerektiği gibiydi.
Sen de biliyorsun.
Elif yüzünü çevirdi.
Ağlamamak için dudaklarını ısırdı. Murat yaklaşmaya devam etti.
Elif'in nefesi hızlandı.
Adamın sesi kısık ama kararlıydı. Elif, bak bana.
Kadın baktı. O an Murat'ın gözlerinde ne tutku vardı, ne öfke. Sadece çok derin bir acı ve bağlılık. Kendimi uzun zamandır ilk kez biri yanında canlı hissediyorum, dedi. Ve o kişi sensin.
Elif'in gözünden yaş aktı.
Bunu söyleme. Ne olur söyleme. Seni üzmek istemem, dedi Murat. Ama gerçek bu.
Elif ellerini yüzüne kapattı.
Murat bir adım daha yaklaştı.
Parmaklarını Elif'in bileğine koydu.
Bu kez Elif geri çekilmedi. Çünkü kaçacak gücü yoktu. Eğer boşanırsak, dedi Murat, sesi neredeyse bir fısıltı. Beni yanında ister misin?
En azından soruyorum.
Soru havada asılı kaldı.
Elif'in kalbi hızla atıyordu. Dudakları titredi.
Bilmiyorum, dedi. Ama sesindeki belirsizlik bir umut gibiydi. Murat hafifçe başını eğdi. Dudakları Elif'in eline çok yaklaştı ama yine dokunmadı. Bana izin ver.
Sana izin ver.
Korkma. Elif gözlerini kapattı.
Ben korkuyorum Murat, hem de çok. Ben yanındayım, dedi adam. Elif yavaşça elini Murat'ın elinin altına koydu. Dokunuşları ilk kez tamamen bilinçliydi. Artık bir savrulma değildi. Kabul edilmiş bir gerçekti. Sadece, dedi kadın, sesi kısılmış halde. Derya'nın kararını bekleyelim. O ne derse, ondan sonra konuşuruz. Murat başını salladı.
Tamam.
İkisi de susarken elleri birbirinden kopmadı.
Ev sessizdi.
Karanlık ağırdı.
Ama aralarında ilk kez hiçbir gölge yoktu.
Hikaye bitti.